Milattan önce iki binli yıllarda Mezopotamya'nın kuzeyinde yer alan Dicle Nehri kıyılarında Asya kökenli kavimlerle Arabistan kökenli Samilerin oluşturduğu bir halk olarak yükselen Asurlar, tarihin en sert ve disiplinli uygarlıklarından biriydi. Başkentleri Ninova olan Asur, milattan önce bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz yılları civarında Kral İluşuma ve oğlu Eruşum'un uyguladığı ticaret politikalarıyla büyük bir yükselişe geçti. Kral İluşuma, Mezopotamya'nın güneyinden gelen tüccarlara imtiyazlar vererek kalay ticaretini kontrol altına aldı ve böylece tüccarları Asur'a çekmeyi başardı. Oğlu Eruşum ise gümüş, altın, bakır, arpa ve yün ticaretini vergiden muaf tutarak bu ürünlerin Asur'a yönlendirmesini sağladı. Asurlar, Anadolu'da Kültepe, Alişar ve Boğazköy gibi önemli ticaret kolonileri kurarak bölgeye kültürel ve ekonomik etkilerini yaydılar. Özellikle Kültepe'de yapılan kazılarda çivi yazısı ile yazılmış kil tabletler bulunmuş ve bu belgeler Asur'un ticaret ağının ne kadar geniş olduğunu gözler önüne sermiştir. Asurlar, Anadolu'ya çivi yazısını taşıyan ilk uygarlık olmasalar da bu yazıyı kullanarak güçlü bir kültürel etkileşim kurmuşlardır. Ticareti geliştirmek için Lidya'nın başkenti Sardes'ten başlayıp Ninova'ya kadar uzanan ünlü kral yolunu kullanmışlardır. Bu yol hem ticari hem askeri açıdan stratejik bir öneme sahipti ve Asurların geniş bir coğrafyada etkili olmalarını sağladı. Uzun yıllar ticarette zenginleşen ve çevre bölgelerle kültürel etkileşim kuran Asur, milattan önce on beşinci yüzyıla gelindiğinde hala Mitanni Krallığı'nın baskısı altındaydı. Mitanni, milattan önce on altıncı yüzyılda Mezopotamya'nın kuzeybatısında ve bugünkü Suriye topraklarında yükselen bir Huriler devletiydi. Hint, Avrupa kökenli bir aristokrasinin yönettiği bu krallık, Hititler ve Mısırlarla rekabet eden önemli bir güçtü. Süvari birlikleri ve savaş arabaları ile ünlü olan Mitanni, özellikle Mısır firavunlarıyla evlilikler yoluyla diplomatik ilişkiler kurarak gücünü artırmıştı. Asur'un yükselmesi önündeki en büyük engellerden biri olan Mitanni Krallığı, milattan önce on dördüncü yüzyılın ortalarında zayıflamaya başladı. Bu durum Asurlar için büyük bir fırsat yarattı ve Asur'un bağımsız bir güç olarak yükselişi başlamış oldu. Milattan önce bin üç yüz altmış beş bin üç yüz otuz yıllarında tahta çıkan birinci Aşur-uballit, Asur'un kaderini değiştiren ilk büyük kral oldu. Fırat'ın doğusuna ve Mezopotamya'nın kuzeyine doğru topraklarını genişleterek kendisini büyük kral ilan etti. O döneme kadar bu ünvan yalnızca Mısır ve Hitit krallarına aitti. Bu, Asur'un artık bölgedeki büyük güçlerden biri olarak kabul edildiğini gösteriyordu. Birinci Aşur-uballit, Hititler ve Babiller ile diplomatik ilişkiler kurarak Asur'un siyasi gücünü artırdı. Babil ile akrabalık bağları kurarak bu devletin iç işlerine müdahale etme fırsatı yakaladı. Bu müdahale Babil'de iç karışıklıklara neden oldu ve Asur'un bölgedeki etkinliği daha da arttı. Asur ordusu bu dönemde disiplinli ve iyi organize olmuş piyadeler, okçular, süvariler ve savaş arabalarından oluşan güçlü bir yapı haline geldi. Böylece Asur, askeri gücü ve ticari etkinliğiyle Mezopotamya'da önemli bir güç haline geldi. Birinci Aşur-Ubalit'in açtığı yolu takip eden Asur kralları fetih politikalarını daha da ileri götürdü.
Milattan önce bin üç yüz yedi bin iki yüz yetmiş beş yıllarında hüküm süren birinci Adad-Nirari döneminde Asur ordusu Fırat Nehri'ni geçerek batıya doğru genişledi. Bu dönemde Mitanni Krallığı tamamen yıkıldı ve Asur topraklarına katıldı. Hititler ile ciddi çatışmalar yaşandı ve Babil'e rekabet daha da arttı. birinci Adad-Nirari, fethettiği bölgelerde yaşayan halkları Asur'un iç bölgelerine göç ettirerek ekonomik ve askeri gücünü artırmaya yönelik bir politika izledi. Milattan önce bin iki yüz yetmiş dört bin iki yüz kırk beş yıllarında hüküm süren birinci Şalmaneser döneminde Asur ordusunda büyük reformlar yapıldı. Askeri birlikler düzenli ve sürekli bir orduya dönüştürüldü. Süvari birlikleri ve savaş arabaları güçlendirilirken demir silahların kullanımı yaygınlaştırıldı. Bu askeri reformlar Asur'un ilerleyen yüzyıllarda bir savaş makinesine dönüşmesini sağladı. Milattan önce bin iki yüz kırk dört bin iki yüz sekiz yılları arasında hüküm süren birinci Tukulti-Ninurta, Asur'un en büyük askeri başarılarından birine imza attı. Babil kralı Kaştiliaş'ı yenerek Babil'i fethetti ve kendi adına yeni bir başkent kurarak Kar Tukulti-Ninurta şehrini inşa ettirdi. Fakat Babil halkı Asurların sert yönetiminden rahatsız oldu ve büyük bir isyan başlattı. Çıkan isyan sırasında Tukulti-Ninurta öldürüldü ve Babil yeniden bağımsızlığını kazandı. Milattan önce onuncu yüzyıla gelindiğinde Asur iç karışıklıklar ve dış baskılar nedeniyle zayıflamaya başladı. Sık sık kralların değişmesi merkezi yönetimi zayıflatırken çevre devletler Asur üzerindeki baskıyı artırdı. Bu süreç yaklaşık iki yüz yıl sürecek olan geçici bir çöküş dönemine yol açtı. Asur bu çöküşten yeniden doğarak ilerleyen yüzyıllarda Mezopotamya'nın en büyük ve en acımasız imparatorluklarından biri haline gelecekti. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda Asur'un gerçekten yükselmeye başladığı dönem ikinci Aşur-Nasirpal'in hükümdarlığıyla başladı. Milattan önce sekiz yüz seksen üç sekiz yüz elli dokuz yılları arasında tahtta olan ikinci Aşur-Nasirpal, Asur'u askeri gücüyle büyük bir imparatorluk haline getirmiştir. Bu dönemde Asur'un sınırları genişlemiş ve imparatorluk önceki dönemlere kıyasla çok güçlü bir hale gelmiştir. İkinci Aşur-Nasirpal, fetihlerinde son derece acımasız bir yaklaşım benimsemiş, düşmanları yok etmek için vahşi yöntemler kullanmıştır. Asur ordusunun disiplini güçlendirip savaş teknolojisini geliştirmiş, Asur'u korkulan bir güç haline getirmiştir. Bu dönemde Asur'un askeri üstünlüğü komşu krallıklar üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Milattan önce yedi yüz kırk beş yedi yüz yirmi yedi yılları arasında tahta çıkan üçüncü Tiglath-Pileser, Asur'un askeri gücünü daha da pekiştirmiştir. Disiplinli bir ordu kurarak merkeziyetçi bir yönetim sistemi getirmiş ve bu reformlarla Asur çevresindeki toprakları hızla fethederek Aramiler, İsrail Krallığı ve Suriye gibi bölgelere başarılı seferler düzenlemiştir. üçüncü Tiglath-Pileser, Asur'un askeri gücünü zirveye taşıyarak bölgedeki siyasi dengeyi değiştirmiş, İmparatorluğun yönetim yapısını kurarak vergi toplama sistemini güçlendirmiştir. Milattan önce yedi yüz beş altı yüz seksen bir yılları arasında hüküm süren Sennacherib, Asur'un en acımasız hükümdarlarından biriydi. Asur'un askeri gücünü daha da artırmış ve özellikle Babil'e karşı yaptığı seferlerle tanınmıştır. Babil'i kuşatarak şehri yok etmiş ve halkını büyük zulme tabi tutmuştur. Sennacherib, fetihlerinde korkutma stratejileri kullanmış, düşmanlarını işkenceyle öldürmüş, başlarını kesip meydanlarda sergileyerek dehşet yaratmıştır. Babil'in yok edilmesi, Asur'un korku imparatorluğu olma yolunda önemli bir adım olmuş, Sennacherib'in yönetimi Asur'un gücünü daha da pekiştirmiştir.
Ancak Sennacherib'in zulmü Babil halkını büyük bir direnişine yol açmış ve bu durum imparatorluğun içinde huzursuzluklar yaratmıştır. Milattan önce altı yüz altmış sekiz altı yüz yirmi yedi yıllarına gelindiğinde ise Asurbanipal, Asur İmparatorluğu'nun son büyük hükümdarı olarak tarih sahnesine çıkmıştır. Asurbanipal, Asur'un kültürel ve askeri gücünü zirveye taşımış ancak aynı zamanda imparatorluğun en zalim hükümdarlarından biri olarak da tanınmıştır. Asurbanipal'in yönetimi fetihler ve isyanlar sırasında kullandığı korku ve acımasızlıkla belirginleşmiştir. Asurbanipal, yönetimindeki fetihlerde ve karşılaştığı her türlü isyanda sert ve zalim yöntemler kullanarak düşmanlarını sindirmeyi başarmıştır. Özellikle direnen şehirleri kuşatarak halkını katletmiş, birçok yerde işkenceler yapmış ve düşmanlarının cesetlerini kamuya açık şekilde teşhir etmiştir. Asurbanipal'in en bilinen zalimliklerinden biri Babil'deki isyanı bastırması sırasında yaşanmıştır. Babil halkının direnişini kıran Asurbanipal, şehri kuşatarak halkı hunharca katletmiş ve şehri tamamen tahrip etmiştir. Ayrıca fetih ettiği bölgelerde halkları köleleştirerek onlara en acımasız işkenceler uygulamaktan çekinmemiştir. Asurbanipal'in ordusu düşmanları öldürmenin yanı sıra korkutma amacıyla düşmanların başlarını kesip onları meydanlarda sergilemiş, direnenleri diri diri duvarlara gömmek gibi korkunç yöntemler kullanmıştır. Asurbanipal'in zalim yönetimi sadece askeri seferlerle sınırlı kalmamış, iç yönetimde de benzer bir sertlik ve acımasızlıkla devam etmiştir. Asurbanipal yönetimindeki huzursuzlukları bastırmak amacıyla içki yasağından vergi artışlarına kadar birçok baskıcı önlem almış, bu da imparatorluğun sonunda iç karışıklıklara ve zayıflamaya yol açmıştır. Asurbanipal'in ölümünden sonra Asur İmparatorluğu zayıflamaya başlamış ve halklar arasındaki huzursuzluklar artmıştır. İmparatorluğun merkezi gücü zayıfladıkça Asur'un çevresindeki halklar, özellikle Medler ve Babiller isyanlar düzenleyerek Asur'a karşı birleşmişlerdir. Milattan önce altı yüz on iki yılında Babil ve Medler ortak bir saldırı başlatarak Asur'un başkenti Ninova'yı kuşatarak büyük bir zafer kazanmışlardır. Ninova'nın düşmesi Asur'un İmparatorluğu'nun sonunu işaret etmiştir. Asur'un yıkılışı, Asurbanipal'in zalim yönetimi ve imparatorluğun iç karışıklıkları nedeniyle hızlanmış büyük bir imparatorluk tarih sahnesinden silinmiştir. Başkent Ninova, Asur'un ihtişamının en büyük simgelerinden biriydi. Sennacherib döneminde muazzam büyüklükte saraylar, tapınaklar ve kütüphaneler inşa edildi. Özellikle Asurbanipal'in kütüphanesi Mezopotamya'nın en önemli bilgi hazinelerinden biri olarak kabul edilir. Burada Sümer, Akad ve Babil uygarlıklarından kalan kil tablet toplanmış ve yazıya geçirilen en eski edebi eserlerden biri olan Gılgamış Destanı da burada bulunmuştur. Günümüzde Asur'un kalıntıları Irak ve Suriye topraklarında sessizce geçmişin izlerini taşıyor. Bugün Asur İmparatorluğu'nun yükselişini, savaşçı ruhunu ve çöküşünü inceledik. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.